Merhaba, bizimle bu keşif yolculuğuna hoş geldin. Bugün elimizde tanıdık bir öykü var aslında. Minik Karınca'nın Cesur Macerası.
Evet, Minik Karınca. İlk duyduğunda belki basit bir çocuk hikayesi gibi geliyor kulağa.
Aynen öyle. Yoğun bir koloni, küçük bir karınca, büyük hayaller, hani altın yaprak mağarasını bulmak istiyor minik. Diğerleri günlük işlerle uğraşırken o maceranın peşinde.
Ama işte tam da burada başlıyor ilginçlikler. Yani bu basit görünen anlatı bize cesaret, beklentilere kafa tutma ve evet küçümsenmenin içindeki o potansiyel hakkında neler söylüyor. Hadi biraz daha yakından bakalım.
Hikayenin başında minikle tanışıyoruz. Düzenli bir şehirde yaşıyor ama
Ama farklı hayalleri var.
evet ve bu yüzden de alay konusu oluyor. Sen küçücüklüğünde ne yapacaksın? Yaprağın altında kaybolursun gibi laflar duyuyor. Yani bireysel arzuyla toplumsal baskı arasındaki o klasik çatışma hemen kuruluyor.
Bu arada ilginç olan şey bence şu. Koloni öngörülebilirliğe, düzene ve herkesin belirlenmiş rolüne çok değer veriyor. Hani bir sistem var.
Hı hı. Tıkır tıkır işleyen bir sistem.
İşte miniğin hayalleri bu sisteme aykırı görülüyor. Sadece küçük olduğu için değil, düzeni bozma potansiyeli taşıdığı için tehlikeli bile bulunuyor belki de. Yani algılanan sınırlar meselesi hemen ortaya çıkıyor.
Sonra o dönüm noktası geliyor değil mi? Fırtına. Büyük bir fırtına koloniyi tehdit ediyor.
Evet, işler ciddileşiyor.
Kraliçe güvenli bir yer bulmak için gönüllü arıyor. Ama kimseden çıt çıkmıyor. Derin bir sessizlik, korku hakim.
Kimse öne atılmıyor.
Ta ki minik ortaya çıkana kadar. O ana kadar küçümsenen minik.
Beklenmedik bir anda.
Ben giderim kraliçem diyor. Yolu bulur kolonimizi kurtarırım. Bu müthiş bir an. Yani herkesin korktuğu yerde öne çıkıyor.
Tam da bu. Ve kraliçenin cevabı da çok manidar değil mi? Cesaret boydan büyük bir meziyettir minik diyor.
Evet, bu söz çok önemli.
Sadece bir onay değil bu. Aynı zamanda bütün o fiziksel küçüklüğe dayalı yargıyı tersine çeviriyor. Potansiyelin görünür de olmayabileceğini kabul ediyor kraliçe. Liderlik vizyonu burada devreye giriyor.
Sonra minik yola koyuluyor. Yolculuk tabii ki zorlu. Örümcek ağları, azgın bir dere, peşine düşen bir ağaç kakan. Bildiğimiz macera engelleri.
Klasik engeller, evet.
Ama miniği iten şey sadece kendi canı değil, taşıdığı sorumluluk. Kolonisini kurtarma görevi ona güç veriyor. Azim burada somutlaşıyor.
Bu nokta önemli. Çünkü yolculuk kişisel bir keşif arzusundan kolektif bir sorumluluğa dönüşüyor. Üstlendiği görevle birlikte minik de büyüyor aslında. Tehlikeler aynı ama motivasyon artık bambaşka.
Tam hayalindeki gibi.
Görev tamamlandı gibi duruyor ilk başta.
Hı, zafer anı ama hikaye burada bitmiyor.
Evet, bitmiyor.
Asıl karakter derinliği bundan sonra ortaya çıkıyor bence. Fırtına hala devam ederken geri dönüp koloniyi oraya getirme kararı alıyor. Bu sadece mağarayı bulmak değil, verdiği sözü tutmakla ilgili. Bireysel başarıyı kolektif faydaya bağlıyor.
Aynen öyle. Geri dönüyor, onca tehlikeye rağmen yolu gösteriyor ve koloniyi güvenliğe ulaştırıyor. Kraliçenin son sözleri de bu dönüşümü tescilliyor. Minik artık sadece bir karınca değil.
Oh, cesur karıncadır.
Evet, bize umut, cesaret ve yol gösterdi diyor. Bu, miniğin algısının tamamen değiştiğini gösteriyor.
Şöyle bir genel çerçeveden bakarsak, Mini'nin hikayesi aslında zorlukların karakteri nasıl ortaya çıkardığını, hatta inşa ettiğini gösteriyor. Ve daha da önemlisi, başlangıçta farklı, aykırı, hatta sorunlu görülen bir özelliğin, evet, o küçüklüğün veya o farklı hayallerin kriz anında nasıl bir çözüme, bir kurtuluşa dönüşebileceğini anlatıyor.
Yani o küçüklüğün.
Koloninin başta göremediği potansiyel, onların kurtuluşu oluyor.
Peki tüm bu anlattıklarımız senin için ne anlama geliyor? Yani elimizde ne var? Algılanan sınırları aşmak, küçümsenen potansiyelin gücü.
Ve bireysel cesaretin yarattığı o büyük etki, en beklenmedik yerden çıkan birinin en zor anda her şeyi nasıl değiştirebileceğini vurguluyor. Küçük bir karınca üzerinden aslında çok büyük sorular soruyor hikaye. Potansiyeli nasıl görüyoruz, neye değer veriyoruz, normal dediğimiz şey ne kadar sağlam?
Bu da akla şu soruyu getiriyor tabii.
Evet.
İşte sana üzerinde düşüneceğin bir şey. Kendi dünyanda, kendi hayatında, ilk bakışta belki önemsiz görünen, küçümsenen ama içinde büyük bir potansiyel taşıyan minikler kimler olabilir ya da neler?
Belki de o potansiyel sensin.
Belki de. Hangi imkansız görünen yollar aslında keşfedilmeyi bekleyen, içinde çözümler barındıran altın yaprak mağaralarını saklıyor olabilir? Bunu bir düşün derim.